Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda 2 gün boyunca Perşembe ve Cuma'yı vlogluyorum. Aslında bugün Cuma gününün saat 11'indeyiz. Ve inanılmaz yorgunum. Bahsetmeyeceğim. Zaten başlıktan gördünüz ben ne diyorum ya. Buz hokeyinde görevliydim ben. Orada işte insanlara ayağa kalkmamalarını falan gerektiğini söylüyorduk falan filan işte yani. O yüzden bir 2-3 saat böyle sadece ayakta durdum. O yüzden bayağı bir yorgunum ama videonun baş kısmı olmamış. Baş kısmı yalnız. Giriş kısmı olmamış. Bir günlük çekmiştim. O yüzden onu değiştiriyorum şu an 2 gün olarak. Perşembe ve Cuma günü size çektim arkadaşlar. Bence çok güzel bir video oldu. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşürüz. Bana iyi geceler, size iyi seyirler. Öncelikle yine okula gecikiyorum tabii ki. Bir türlü ayarlayamadım şunu. Erken kalkamıyorum. Bakın şöyle oluyor. 7 kaça kadar? Bugün 7.28'de mi 7.30'da mı ne tam yataktan kalkabildim ve 8'de en geç benim çıkmam gerekiyor. Yola çıkmam gerekiyor ve ben ta 6.45'ten beri uyanmaya çalışıyorum yani öyle bir sorun var bende. Neyse uyandım. <laughs> Gidiyorum şu an. Şu an arkadaşlar saatimiz 8:08 geçiyor. Okulda yaklaşık 10-15 dakika falan. Aslında 15 dakika da ben hızlı yürüyorum. Size kombinimi göstereceğim. Bugün birazcık normalde diğer günler böyle sivit falan giyiniyordum üşüdüğüm için. Şimdi ne giydiğimi göstereceğim size. İçimde böyle bir crop var. Bu birazcık hatta sırtı falan da dekolteli. Böyle bir crop. Böyle bir pantolonum var. Ve hırka aldım tabii ki. Donacağım eminim bu kombinle. Sınıflar soğuk oluyor. Normalde sivit alacaktım ama genelde ben sivit giyinince üstümü hiç çıkartmıyorum. O yüzden böyle bir kombin yapmak istedim. Çünkü artık hep sivit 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 bıktım bir de hani. Arkadaşlar bugün okuldan sonra değişim öğrencileriyle beraber pikniğe gideceğiz. Piknik düzenlemiş koordinatörlerimiz. Şuradan bir karşıdan karşıya geçeceğim. Siz yapmayın bakın. Çünkü şurada bir ışık daha beklemem gerekecek yoksa. Siz yapmayın arkadaşlar öyle şeyler. Neyse bugün piknik var yani. Yanıma kurabiye aldım. Kurabiye götüreceğim. Arkadaşlar bakın bir ev daha var burada. Bunlar arada bir balonlarını şişiriyorlar işte sabahları şişiriyorlar, akşama doğru ne artık gerisi şey yapıyorlarsa belki dönüşte tam olarak gözükebilir. Göstereceğim şimdi size. Bakın öncelikle şuradan başlıyor. Bura benim favori evim ama tam bitmiş halde aslında fotoğraf olarak var. Bulabilirsem size atarım. Atarım yalnız burada paylaşım. Bakın arkadaşlar burada evin içerisinde bile var. Çok ilginç. Gördüğünüz gibi.
Bakın orada da bir şey var. Sonra zaten şu balonlar harika ama bu balonları şu an söndürmüşler. Bir de şurada bir bebek detayı ilgimizi çekiyor. Harika. Arkadaşlar bakın gecikmeme rağmen size bu kadar çekebiliyorsam, bunları çekiyorsam kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Şu an okula gecikmeme rağmen yani size duruyorum, bir de bunları anlatıyorum yani. Lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlar şimdi ilk ders bitti. İkinci derse gidiyoruz. İkinci ders English as a Second Language. Şimdi bu derse gidiyorum. Ve birazcık acıktım. Bugün sadece süt değil de cornflakes yedim. O biraz acıktım o yüzden. Şimdi çikolata falan almıştım yanıma. Onlardan atıştıracağım.
That's not a good goal. So the goal would be, in 1 week, I want to eat healthy or drink more water or exercise, and be very specific. So you have to write in.
Arkadaşlar şimdi normalde ben buraya tek başıma geliyordum. Şimdi arkadaşlarıma geldim. Tim Hortons'tayım. Yine kahve alacağım tabii ki. Kahvesiz bir günüm geçmiyor asla. Bu Tim Hortons'ta sadece burada var Kanada'da, biliyorsunuzdur zaten. Ve yani kahveleri fena değil bence. Bir Starbucks'ta arıyorum ama bulamadım kaç gündür Starbucks. Arkadaşlar başta böyleydi bu. Sonra birazcık düzelmeye başladı. Bu çok kötü duruyor, farkındayım. Sonradan bu şekilde oldu. Sonra birazcık daha gölgelendirme yapmıştım da orası yok. Arkadaşlar şimdi resim dersi de bitti. Ben her yerim zaten belli oluyor. Şey yapmışım, boya yapmışım. Neyse. Şimdi bize bahsetmiştim pikniğe gideceğiz diye. Bir saat falan yolumuz var. Arkadaşlarımla gideceğim. Sonrasında orada da birazcık çekmeye çalışacağım size. Yüzümde boya vardı az önce. Geçti herhalde. Arkadaşlar şimdi saat 4.30 oldu. Normalde 4'te bitiyordu da yani uzadı birazcık. Ama zevkliydi bence. Piknik yaptık işte. Ne vardı? Pilav. İşte ben şey getirmişim, kurabiye getirmişim. Çikolata getiren olmuş. Sonra başka ne vardı? Garip bir şey vardı. Ekmeğin arasına böyle sürülen bir şey sürmüş de biraz acımtırak bir şey vardı. Yiyemedim onu. Biraz hoşuma gitmedi. <laughs> Neyse sonra cips getirmişti birisi. Başka ne vardı? Bu kadar herhalde. Ha yok, bir de donut falan vardı şeyden, Tim Hortons'tan almış birisi. Allah'ım ne olur tuvalet açık olsun. Açık olmayabilir dediler. O açıkmış, iyi bari. Anlatayım. Şimdi Böyleydi ve güzeldi. Şu an işte yavaş yavaş toplanıyoruz. Ben de tuvalete geldim şimdi. Yani keyifliydi. No. Arkadaşlar ben şu an host annemi bekliyorum. Donna'yı yani. Ev arkadaşım da Sofya yani. Şeye gitti. Yürüyerek gitmeye karar verdi. Yürümek istiyormuş ama hava o kadar soğuk ki üşüdüm yani. Bakın bu şekilde bekliyorum. Bu birazcık kısa olduğu için tam olarak ısınamadım yani. Bayağı üşüdüm şu an. Hala bekliyorum yani. Şu an saat 5. Herkes 4.30 gibi falan, 4.40 gibi mi ne dağıldılar herhalde. Bir 20 dakikadır, yarım saattir falan bekliyorum da. Galiba şu yok, o da değilmiş ya. Vallahi dondum yani. Donmasam sorun değil de çok üşüdüm. Bakalım ne zaman gelecek. Arkadaşlar bir de bu aralar herkes hasta olmaya başladı. Hasta olmaktan inanılmaz çok korkuyorum burada. Çünkü buranın sağlık sistemi de çok kötü. Hani bir doktora falan gideyim desem 5-6 saatte falan çıkamayacakmışım. Yani sağlık sistemi berbat buranın. O yüzden hasta olmaktan inanılmaz bir şekilde korkuyorum ve ciddi anlamda böyle mesela bir arkadaşım bir gün hasta oldu, okula gitmedi. Ev arkadaşım şu an hastayım zaten belli oluyordu, söyledi de sesi biraz kötüydü. Sonra öğretmenim bir gün mesela hasta oldu da okula gelmedi. Sonra başka bir öğretmenim dedi ki ben hafta sonu hastaydım işte o yüzden özür dilerim şu an öksürüyorum falan filan demeye başladı. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar geldim eve. Gördüğünüz gibi ıhlamur yapmıştım. Göremiyorsunuz çünkü bitirdim. Şu an çok iyiyim. Pijamalarımı giydim ve eve gelince donduğum için şunu bir 25'e 26'ya falan almıştım. Şu an hasta değilim gibi. Umarım ki olmam. Cidden hasta olmak burada en korktuğum şeylerden birisi olabilir. Şimdi böyle birazcık oturuyorum. Yaklaşık 15 dakika sonra falan yarın matematik sınavımız var. Onun için çalışacağız. Yani beraber çalışacağız arkadaşlar yani. Bir de birazcık ödevim var. Onu yarın okulda yapmayı düşünüyorum. Zaten derslerde izin veriyor hocalar. Yani son yarım saatte falan çalışmamız için izin veriyorlar. Çok az kaldı. Onu da şey dedi, hani eksik ödevlerinizi yarına kadar bitirin dedi. Yarın o yüzden derste bitireceğim. Çünkü bugün full matematik sınavına çalışacağım. Saatimiz 7'ye 10 geçiyor. 7.30 gibi falan başlarım diye tahmin ediyorum. Bir de bizim gezimiz var. Ne zaman var? Galiba 17 Ekim mi 20 Ekim mi öyle bir şey. Galiba 17'siydi. Onun için bir izin kağıdı gibi bir şey oluşturmamız gerekiyordu. Ve onun son teslim tarihi bugün. Kim yapmadı? Ben. Evdeki fotokopi makinesine güvenerek bunu çok önemsemedim. Bugün bana özellikle sordu, hani yaptın mı dedi koordinatörüm. Ben de dedim ki yapacağım. Sonuçta cuma günü. Dedi ki bugün göndermen gerekiyor. Tamam dedim. Eğer göndermezsem parasını ödedim. Başka birisi geçecek benim yerime ve parasını yani geri iade edecekler. O yüzden bugün artık tamamlamam gerekiyordu. Ben de gittim de onlara söyledim hani böyle böyle kullanabilir miyim fotokopi makineni diye. Sonra fotokopi makinesinin şeyi bitti.
Ne deniyor ona? Boyası bitti. Sonra dedi ki ben tamam dedi, ne zamana gerekiyor dedi. Ben de bugün dedim, son vermem gereken tarih dedim. Önce bir yarın zannetti. O yüzden tekrar bir vurguladım. Neyse umarım ki halledebileceğiz dedi. Sen tamam dedi, bana gönder dedi. Ben halledeceğim dedi. Yoksa gidemeyeceğim herhalde. <laughs> Cidden çok gerildim şu an. Şimdi böyle güldüğüme falan bakmayın. Daha ben güveniyorum da onlara. Bence halledecek. Şimdi sucuklu ceviz yiyorum arkadaşlar. Çok özlemişim yemeği. Vardı ama çok yemiyordum bitecek diye. Benim neyim pestilim bitmek üzere. O yüzden üzülüyorum bayağı. Ama sucuklu ceviz de çok güzel. Şimdi çamaşırlarım bitmişti. Onları aldım. Geri yukarı çıktım. Bunu yiyorum. Ve yaklaşık 10 dakika sonra derse başlayacağım. Arkadaşlar kim çantasını aşağıda unutmuş? Ben. Yani kim az önce merdivenden çıkarken bir tarafını şuraya vurdu? Yine ben. Bu kadar sakarlık yok ya. Benim uyumam gerekiyor herhalde. Benim uykusuzluk bana hiç gelmiyor. Nereye vurduğumu göstereceğim. Ama dalga geçmeyin yani. Buraya gelip böyle... Oh bak yine acıdı. Buraya gelip böyle vurdum yani bir yerlerimi. Neyse. Çıldıracağım. Kilitli. <laughs> Of. Arkadaşlar ders çalışmaya geçtim. Ben birkaç dakikadır çalışıyorum yani bir 15 dakikadır falan. Şimdi çalışmaya devam ediyorum. Siz de hızlı çekimde izleyeceksiniz. Saatimiz bu arada 9'u 40 geçiyor. Birazcık geç başladım. Birazcık fazla telefona zaman ayırmışım. Bugün yoruldum. Hiç derse geçesim gelmemiştim. Bu videoya hemen yarın da devam etmeye karar verdim. Çok bir şey çekmemişim bugün. Yarın da çok güzel olacak. Videoyu izlemeye devam edin. Videonun başlığı falan değişti yani. Baş kısmı da değişti o yüzden şu an. Arkadaşlar saat anı itibariyle 10'u 40 geçiyor. Sınava hazırlandım sayılır. Çok az bir kısım kaldı. Oraya da artık okulda bakacağım. Okulda hocalar son 20 dakika yarım saat salıyorlar ama ödev yapmamız için salıyorlar. O dersin ödevini <laughs> tamamlamak için. Ama zaten bir tane derste ödevim bitti gibi. Çok az bir şey kalmıştı. Onu tamamlayıp hemen bunlara bakmayı düşünüyorum. Çünkü problemlerde birazcık sıkıntı yaşıyorum. Problemler İngilizce olduğu için daha zor anlamak oluyor. Zor anlamak oluyor. Bu saatte Türkçem de yetmiyor. Şu an zaten gördüğünüz gibi Türkçeyi de unuttum. <laughs> O yüzden artık uyuyorum. Sabah görüşürüz. Bu video 2 günlük bir vlog zaten. Yarın da bu arada çok yoğun bir gün bizi bekliyor. Hokey maçına görevli olacağım. Bu yüzden hep siyah giymem gerekiyormuş. Yani üstüm siyah, altım siyah olması gerekiyormuş ve ayakkabımın da siyah olması gerekiyormuş. Ama benim siyah ayakkabım yok. Var ama Türkiye'de. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Yani özellikle yazmışlar oraya hani mailde. Bakalım alacaklar mı beni yarın.
İkinci günden hepinize günaydın. Şimdi uyandım, saat kaç? Zaten belli oluyor, sesim de kötü. 7.30 şu an saat. Yemek yapacağım. Sonrasında hazırlanmaya devam edeceğim. Bugün böyle bir kombin yaptım. Bu şekilde gri bir şey giydim ve altıma da siyah bir pantolon giydim. Bugün demiştim size buz hokeyine görevli olacağım. O yüzden her tarafım siyah olması gerekiyor. Siyah ayakkabım yok. Şimdi Sofya'dan isteyeceğim. Onun iki tane ayakkabısı varmış. Olacak olursa eğer onu giyineceğim. Ama evet, siyah değil üstüm. Çünkü eve gelip değiştirme imkanım olacak. 5.30'da çıkacağız çünkü. Şimdi yemek için bir şeyler yapacağım da ne yapacağım bilmiyorum. Artık çok sıkıldım her gün her gün bir şey yapmaktan. Kaç gündür de şey yiyorum da en kolayı da o ya. Konfleks yiyorum. Yine mi öyle yapsak? Galiba öyle yapacağım. Çok zor, zor bir kahvaltı hazırladım arkadaşlar. İnanamayacaksınız yani. Ben de kendimden böyle bir şey beklemiyordum. Normalde <laughs> tost falan hazırlıyordum ama vallahi içimden hiç gelmedi. Artık sıkıldım yani. Bu çok kolayıma geldi. Şu an 2 gündür falan bunu yiyorum ama umarım yarın böyle olmayacak. Yarın zaten daha çok zamanım olabilecek hafta sonu olduğu için. Arkadaşlar bir de hava 16 dereceymiş ve ben bu birazcık crop'umsu gibi bir şey. Elimi kaldırdım yani açılıyor. Umarım ki donmayacağım. Öyle umuyorum. Dün biraz üşüdüm aslında. Yanlış bir kombin yaptım bence. Umuyorum ki pişman olmam. Ben evin içinde bile üşüdüğüm için şu an kombinimi değiştirme kararı aldım. Yani üstümü değiştireceğim sadece. Çünkü eğilince falan sırtım açılıyor ve bugün hava bence çok soğuk olacak. Şu an 16 derece gösteriyor ve evde bile ben dondum. Benim odam çok iyi, çok sıcak. Her şey şunun sayesinde, şuradaki ısıtıcı sayesinde. Odam çok güzel, çok sıcak oluyor. Şimdi üstümü değiştiriyorum. Birazcık makyaj yapacağız. Saçımızı toplayacağız bugün ve 15 dakikamız kaldı çıkmak için. Şimdi evden an itibariyle çıkıyorum. Saatimiz 8'i 5 geçiyor. Bir tık geciktim ama zaten hep böyle çıkıyorum. Skuterım gelmek üzere. Elektrikli skuter satın aldım. Belki söylemişimdir, bilmiyorum. 1 veya 2 Ekim'de gelecekmiş. Onu bekliyorum. Daha kolay gidebileceğim onun sayesinde. İnşallah gelirse tabii. Şimdi size son kombinimi göstereceğim. Yine böyle bir şey giydim. Pembe. Zaten görüyorsunuz yani. Altında da pantolonum var yine. Makyajım da böyle oldu. Kombinimi değiştirerek inanılmaz iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum. Çünkü cidden üşüyorum şu an. Bu daha iyi oldu ama bu şekilde de üşüyorum şu an ama çaktırmıyorum pek. Arkadaşlar tabii ki yine marşı ben burada okudum. Yine yetişemedim. Neyse şimdi sınıfa gitmeye çalışıyorum. Geldim okula, annemle konuşurken geldiğim size de çekemedim. İnşallah gideceğim. Çok sıkıcı bu derste. Bu ders değil de diğer ders daha sıkıcı. Yok, bu da aynı. İlk ders İngilizce bu arada. İkinci ders English as a Second Language dersi. Çok sıkıcı bu ders valla. Sıkıldım artık.
Şimdi İngilizce dersi bitti. İngilizce ikinci dilim dersine gidiyorum. English as a Second Language. O birazcık sıkıcı ama yapacak bir şey yok. Ödev yapacağım onda da. Hoca bugün tamamlamamızı istemişti. Çok az bir ödevim kaldı. Onu tamamlayacağım ve ben matematik sınavına hala birazcık çalışmadım. Problem kısmını yapamıyorum. Ona da bakacağım bu ders. Arkadaşlar bu derste şu an ödevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Hoca dedi ki bu artık hani ay sonuna geliyoruz. Bu yüzden verdiğim ödevlerin tamamını tamamlayın diye. Benim bir tane tam olarak bitmeyen bir kısım vardı. İki tane ödevimde bitmeyen kısım vardı. Zaten birisi yeniydi. Yeni olanı bitirdim. Eski olanlarda da birazcık <laughs> yapmak istemediğim bir kısım vardı. Ama çok uzun sürecek bir şey değil. 15 dakikamı falan alacak. O yüzden onu da bitirip sonrasında birazcık matematik çalışmayı düşünüyorum. Çünkü ödevim bitiyor. Yani şu bugünlük boş bıraktı. Normalde ders anlatıyor. Son 20-30 dakika böyle boş bırakıp ödev yapmamız için zaman veriyordu. Bugün full boş bıraktı yani. Boş değil aslında, ödev yapıyoruz. Arkadaşlar artık bir rutin oldu. Rutin. Bir rutin oldu artık, her gün neredeyse Tim Hortons'a gidip oradan kahve alıyorum. Öğle arasında. Şimdi yine gidiyorum. Bu sefer tek başımayım. Dünkü vlogda, dünkü vlog diyorum, aynı vlogdayız zaten. Dün arkadaşlarımla gitmiştim. Bugün arkadaşım eve gitmesi gerekiyormuş. O yüzden o gidiyor. Ben de tek başıma gidiyorum. Hem niye gidiyorum biliyor musunuz? Bugün aslında okulda da durmayı düşünmüştüm. Okulun şeyinden yemek satın almayı düşünmüştüm. Fakat şöyle matematikte <laughs> video izleyerek gideceğim şimdi. Okulda internet çekmiyor aşağı katında. Dün o kadar çok sıra beklemiştik ki bugün arkamdalar, görüyorsunuz. Daha da gelenler var. O yüzden hızlı gitmem gerekiyor. Yoksa çok sıra bekliyorsun ve hani gecikiyorsun. Ben kendi başıma gittiğimde daha hızlı gidiyorum. Mesela 20 geç orada oluyorum. 30 geçe kadar oturuyorum. Dün oradan çıktığımızda sakin ol. Niye video açtın da yapıyorsun? 2 dakika bekle ya. Neyse 35 geçe çıkmıştık. Biraz zor yetiştik. Ve bir iki dakika geciktik. Bugün o yüzden daha hızlı gidiyorum ve zaten arkamdalar bakın. Arkadaşlar hızlı yürümem gerekiyor. Bu ne? Hepsinin eminim Tim Hortons'a gittiğine. Bir de sınavım var. Sınavda daha keyifli olur bence içecek içmek. Derste bir şeyler içmeyi, daha doğrusu kahve içme çok hoşuma gidiyor. Derste, yani her yerde aslında kahve çok iyi bir şey ya. Galiba kahveyi seviyorum. Geçidi olmadan karşıdan karşıya geçtiğim için hepsini solladım. Zaten önlerindeydim ama fark falan attım yani. İşte birazcık zeka abi ya. Neyse geldim şimdi saat. Bu arada çok erken geldim, 18 geçiyor. 30 geçene kadar oturabilirim yani.
Şimdi böyle kocaman bir ice latte alacağım. Arkadaşlar geldim, şimdi şöyle size sıraya göstereyim. Ve bunu ve bunu aldım. 7 dolar gibi ödedim. Şimdi bunları yiyorum. Bir yaklaşık 7-8 dakika sonra kalkmam gerekiyor. Ben geciktim diye düşünürken daha yeni gelenler vardı okuldan. O yüzden şaşırdım. Şu an saat 33 geçiyor ve hala sıradalar yani. Neyse ben şimdi okula gidiyorum. Matematikten de bir tık daha iyi anladım. Bir iki tane video izledim. Şimdi giderken bir tane daha izleyeceğim. Zaten bahsettiğim videolar böyle küçük küçük bir tane soru çözüyor. Şimdi bir video daha izledim. Yani bir soru daha çözmüş oldum. Bir tık daha anladım. Şimdi geldim okula da 6 dakika kaldı. Şu sarı okul otobüsleri çok güzel durmuyor mu? Bence de çok iyi duruyor. Şimdiki ders resmi size orada da çekeceğim kısa kısa. Dün bu çalışmayı yapmıştım. Bugün devam ettirdim. Şimdi gördüğünüz gibi arka planı ve birazcık daha gölgelendirme çalıştım bugün ve bu çalışma da bitmiş oldu. Şimdi ders matematik, yani sınav olacağız ve ben bir kez daha bakacaktım ve zaten resmi anca bitirebildim. Hatta diğerleri farklı bir çalışmaya başladılar. Ben daha ona başlamadım. O da son teslim tarihi salı günü. Ben şimdi eve geldim. Okul bitti, şükürler olsun. Artık bir hafta sonu bekliyor. Hafta sonu ne yapacağımızı bilmiyorum. Eğer güzel bir aktivitemiz falan olursa, host annem beni bir yere götürecekse eğer, size zaten vlog çekerim ama eğer bir yere gitmezsek de yani her zaman yaptığım aktiviteleri yapıyorum. <laughs> Kafeye falan gidiyorum. Scooter'ım gelirse beraber sahile falan da gideriz. Ama yürüyerek gitmek birazcık zor. Bir saat falan. Gidilir ama gerek yok. Scooter'ımı bekleyeceğim oraya gitmek için. Saat 2:46 geçiyor. Biz 5.30'da arkadaşımla şeye gideceğiz. Demiştim zaten size. Buz hokeyinde görevliyiz. Siyah giymem <laughs> gerekiyor ama ayakkabım yok. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Türkiye'de kaldı siyah ayakkabım. Getirmemiştim. Ama Sofya'da varmış bir tane daha siyah ayakkabı. O verecek, umarım olur. Onun için de çok heyecanlıyım. Buz hokey maçını hep izlemek istiyordum zaten. Görevliyiz ama şimdi orada da. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi saat 5'e 10 geçiyor ve çıkıyoruz yola. Buz hokeyin maçında görevliyim ya, o yüzden. Simsiyah bir kombin yaptım. Böyle bir crop giydim. Uzun kollu. Böyle bir hırkam var ve pantolonum yine siyah. Her yerim siyah olmak zorunda. Ayakkabım ama siyah değil. Umarım bir problem olmaz. Bakalım. Geldik şimdi arkadaşlar. Umarım üşümeyeceğim. Şu an bir arabadan inince üşüdüm de. Umarım üşümem. Bir tık geriliyorum bu konularda, üşümek konusunda. Burada oyunun başlamasına, daha doğrusu maçın başlamasına 20-30 dakika kalmıştı.
Biz de 20-30 dakika önce, yani daha başlamadan önce antrenman yapılırken, saha falan temizlenirken kendi yerlerimize geçiyoruz. Kendi bölümlerimize geçiyoruz aslında. Benim ilk bölümüm, ilk kısmım burasıydı arkadaşlar. Her gittiğimde değişiyor yerim. Şimdi size buradaki görevimden bahsedeceğim. Ama öncesinde antrenman yapılıyordu. Şu anda gördüğünüz gibi zaten saha temizleniyor. Benim görevim şu arkadaşlar. Oyun sırasında insanları içeri almamak, oturma yerine almamak. Gayet kolay ve basit bir görev ve burada da oyuncuların sis eşliğinde geldiğini gösteriyorum. İzleyin. Evet, bu şekilde geliyorlar oyuncular. Ve arkadaşlar maç başladı gördüğünüz gibi. Ben ilk kez izlediğim için çok şaşırdım. Çünkü herkes çok sert oynuyor. Böyle hep birbirlerine vurma derdindeler. Hep <laughs> düşüyorlar falan. Bazen kavga falan oldu. Yani birbirlerine falan girdiler. Biraz şaşırmıştım o konuda. Belki de normal ama ben ilk defa izlediğim için buna şaşırdım. Ama kesinlikle izlerken çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Tek sıkıntı saatlerce ayakta durmanın verdiği zorluk vardı. Ama insanlar zaten buraya girebilmek için para ödüyorlar bu maçı izleyebilmek için. Ben para ödemiyorum çünkü burada çalışıyorum ve aslında izlemiş oluyorum. Ve onun dışında patates kızartması veya pizza alabiliyorum, bu üçünden birisini. Ve ayrıyetten bir tane de içecek seçebiliyorum. Evet, bunlar beleş hakkımda arkadaşlar. O şekilde yani gayet eğlenceli. Keşke birazcık da para deseler bize ama <laughs> yapacak bir şey yok. Sadece gönüllü bir şekilde çalışıyorum yani. Burada gördüğünüz gibi yeniliyoruz maalesef ki 3-0 ama böyle devam etmeyecek. Yeniyoruz biz onları sonrasında. Burada böyle çocukların antrenman yaptığı bir yer var. Çok tatlı gözüküyorlar.
İlk defa izlediğim için ve daha öncesinde hiç bilmediğim için biraz şaşırdım. Çok sert oynuyorlardı falan. Ben burada Türkçe konuşunca herkes bana bakıyor. Niye yani? Olamaz mı? Yani burada YouTuber olmak çok zor. Vallahi çok zor. Güzel gidiyor şimdilik ama şaşırdım. Çok sert oynuyorlar bence. Yani habire böyle az önce bir kavga oldu bir de. Bayağı böyle birbirlerine falan girdiler. Kaskını falan çıkarttı yani. Öyle kötü anlar yaşandı. Ama iyi gidiyor yani. Ama birbirlerine habire vuruyorlar, itiştiriyorlar falan. Ya belki de yani muhtemelen oynanış tarzı böyledir de ben ilk defa izlediğim için birazcık şaşırdım.
Arkadaşlar 3-0'dan 3-2 yaptık maçı. Şu an çok iyi gidiyor. Daha fazla atıyoruz tabii ki. Gol bu şekilde bitmeyecek. Arkadaşlar 3-2 yazmasına bakmayın. 3-3 oldu maç. Çok iyi gidiyor. Herkesin ne kadar sevindiğini görebiliyorsunuz.
Arkadaşlar inanılmaz bir şekilde başım ağrıyor ve başım dönüyor şu an. Çok ayakta kaldım ve susadım şu an ama su 3 dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu kadar para vermek istemedim. Şu an inanılmaz bir şekilde başım ağrıyor ama sevdim. Son 20 dakika kaldı ama işte molalarla beraber yaklaşık 30 dakika falan yapar herhalde. Şimdi arkadaşlarımla buluşmak için geldim de neredeler göremiyorum.
İnanılmaz çekişmeli bir maçtı arkadaşlar. 4-4 şu an.
Arkadaşlar çok eğlenceli gidiyor ama çok yoruldum. Başım ağrıyor, başım dönüyor. Zaten söylemiştim size bunu. Ve şu an periyot 4 yazıyor. Umarım olmaz yani. Çünkü çok yoruldum. Artık eve gitmek istiyorum. Çok eğlenceli izlemek, keyifli. Ama bayılacakmış gibi hissediyorum. Bacaklarım artık taşıyamıyor beni. Şu an 4-4. Aslında 3 tur oluyordu, anlamadım. Şu an periyot 4 yazıyor veya şu an algılayamıyorum. O da olabilir. Çok uykum geldi. Arkadaşlar uzatmaya gitti yani şu an 4-4 devam ediyor. 3,5 dakika kaldı. Umarım yeneriz bari. Arkadaşlar tam size dedim ki umarım yeneriz bari dedim ve gol oldu. Yeniyoruz şu an 5-4. İnanılmaz mutluyum. Bakın enerjim, motivasyonum her şeyin yerine geldi tam olarak. Şu an 6. golü bile atabiliriz. Umarım onlar atmaz da yani. İnanılmaz yoruldum ama şu an çok eğleniyorum.
Arkadaşlar eve geldim. Bu ne mutluluk ya. İnanılmaz yorgunum. Şimdi uyumayacağım aslında. Birazcık telefona bakacağım. Sonra uyuyacağım. Birazcık video editlemem gerekiyor. Galiba onu editleyeceğim ama emin değilim. Çok yoruldum. Bayağı yoruldum ya. Sadece böyle duruyorsun bu şekilde. Zaten gördünüz. Ha, buradan da peçete. Çok uykum geldi. Sadece böyle duruyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir 15 dakika falan mola oluyor. Onun dışında 10-20 saniyede böyle bir yürüyebiliyorsunuz falan. Yani inanılmaz yorucuydu benim için ama çok da keyifliydi. Ve zaten buna girmek için, yani izlemek için bir para ödüyorsunuz ve biz bunu para ödemeden yaptık. Yani aslında orada görevli olduğumuz için bir nevi izlemiş olduk ve
Ücretsiz yemek yedik. Ben bunları videoda anlatmışımdır zaten. O yüzden şimdi bahsetmiyorum. Size sessiz sessiz çekmiştim ama oralara ses koyacağım. Çünkü orada konuşmam mümkün olmuyor. Hem sesim gelmiyordur hem de insanlar cidden çok tuhaf bakıyor. Onların da bilmediği bir dil olduğu için Türkçe konuşturunca böyle falan bakıyorlar yani. O yüzden çok konuşamıyorum. Öyle yani. Şimdi arkadaşlar bu video burada bitiyor ama benim başka videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bakın bu yorgunlukla bile size bu videoyu tamamlayabiliyorsam ki ben bu videonun başını da çekmedim. Çekmiştim ama olmadı. Bir daha çekeceğim şimdi. Bakın bunları bu yorgunlukla yapabiliyorsam kanalıma abone olun ve videomu beğenin lütfen. Çünkü motivasyonum artması gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Çok uykum var.